Poyraz niye ağlıyorsun oğlum? Oğlum kimse yok ki orada. Hadi gel süt burger vereyim size. Gel gel gel. Bak dolapta süt burger vardı galiba. Bir tane mi kalmış? Aa Elif bir tane kalmış sadece. Bunu da Poyraz'a verelim.
Hayır.
Başka yok Elif. Hadi gel. Kapat anneciğim.
Biliyorum anne var.
Elif yok başka. Baksana bir tane tek var.
Biliyorum var. Ben hiç yemedim. Bu benim oldu.
Hayır. Nasıl ya? Bu şeker de nereden geldi?
Evet.
Nasıl evet? Nereden geldi kızım bu?
Nereden geldi bilmiyorum.
Aa oğlum kim verdi bunu sana? Evde böyle bir şeker yok ki bizde.
Ay, nereden aldı bu şekeri?
Bilmiyorum. Evde biri mi var kızım? Babam mı geldi? Gidip bir bak da gel hadi.
Baba bir şaka yapıyorsan hiç, hiç komik değil.
Mia gel buraya. Mia gel. Gel buraya. Dur şunu saklayalım da Poyraz'a süt burgeri verelim. Al bakalım Poyraz Ali. Süt burgerini aç bakalım. He. Tamam ye bakalım oğlum. Hadi gel gidelim. Elif siz salonda mı oynuyordunuz?
Evet.
Nerede Mia nerede? Mia neredesin?
Niye burada?
Gel buraya oğlum gel. Hadi gel salona geçiyoruz. Gel bakalım. Elif. Elif bir şey diyeceğim. Bir dakika ya. Bahçeden ses mi geliyor bana böyle geliyor ya? Sana geliyor mu bu sesler? Bahçede biri mi var? Bizim bahçede biri var galiba. Gel şu balkondan bakalım.
Evet.
Gel gel.
Babam mı geldi acaba?
Gel bir dakika dur. Ben şu balkondan bakayım. Siz bir geçin bakalım. Balkondan sesler geliyor ya. Sanki evin içinde biri var gibi ya. Aa, Elif.
Ha, anne geldim.
Anneciğim bir dakika siz gelmeyin. Tamam bekleyin burada. Ben bir bakıp geliyorum hemen bahçeye. Dur bakalım. Sanki bahçede biri var ya. Elif, Elif, Elif aç, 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 aç. Bahçede Hulk var, Hulk.
Anne!
Hulk adam gelmiş.
Şeker yok.
Nasıl yok?
Az önce buradaydı.
Kırmızı şeker. Hulk mu verdi yoksa onu Poyraz'a Elif? Elif yok. Kızım bir şey diyeceğim. Ya bahçeye girmiş Hulk adam, bahçede elinde de bir tane sepet vardı. İçi abur cubur doluydu. Gizemli gizemli şekerler vardı.
Anne kendimi tutamıyorum, ben aşağı iniyorum.
Aşağı iniyoruz. Koş. Alt kata iniyoruz. Elif Mia nerede? Mia'yı da alalım yanımıza. Mia'yı kaçırmasın. Elif kedimizi kaçırır yoksa.
Kaçırmaz kaçırmaz anne. Mia burada kalsın.
Tamam.
Daha çok tehlikeli aşağı inmesi.
Hadi bakalım Poyraz. İn bakalım aşağıya Poyraz. Hulk adam gelmiş Elif. Nasıl gelmiş olabilir?
Ha?
Bizim evi öğrenmiş.
Anne bu ne?
Bir dakika. Ne oldu? Orada bir şey mi var?
Evet.
Geliyorum bir saniye.
Anne gül şeker buraya nasıl geldi?
Aa, Mia da geliyor. Mia gel buraya. Gel gel gel. Aşağıda şekerler var. Elif kardeşinin elini tut bakalım anneciğim. Tut bakalım Poyraz'ı indir bakalım aşağıya şöyle. Ha.
Aa!
Siz bir çıkın bakalım. Bir dakika bu ne böyle? Bir dakika ver bakayım bana şunu. Aa yine aynı gizemli şekerler.
Anne bu şeker buraya nasıl ışınlandı?
Elif bunu Hulk adam koydu kızım, ne ışınlanması? İçine şeker. Hii, bu ne böyle Elif? Salonda olabilir. En son içeri giriyordu Elif. En son içeri giriyordu, orada mı?
Orada mı kızım?
Anne yani yok burada.
Yok mu Elif? Nerede, nereye gitti ki o zaman? En son bahçedeydi, ben bakıp geleyim tamam mı?
Ben de geleceğim.
Bir dakika, bir dakika. Elinde gizemli bir kutu vardı. Sepet gibi bir şey vardı. Onu nereye koydu acaba? Önce onu bir bulmamız lazım. Sen gelme bir dakika.
Ben de geleceğim.
Sen gelme. Bir dakika. Bir bakalım. Burada bir şey görünmüyor.
Anne dikkatli ol. Hulk adam her an karşına çıkabilir.
Sen merak etme anneciğim, tamam mı?
Anne kedi de gidiyor.
Ben şimdi bakıp geliyorum hemen. Nerede olabilir? Nerede olabilir Hulk adam ya? Burada da görünmüyor. Hii, Elif! Elif hazinesini buldum. Hulk adamın hazinesi işte burada. Elif, Elif, Elif. Hazinesini buldum. Bak anneciğim görüyor musun? Sıkı tut. Sıkı tut, içeri gidiyoruz. Mia nerede? Elif, Mia nerede?
Oraya doğru gitti.
Ben Mia'yı alıp geliyorum tamam mı? Onları sakın açma ben gelene kadar Elif. Hani nerede? Nerede kızım? Yoksa buradan mı kaçtı Mia? Nerede görünmüyor?
Mia'nın sesi oradan geliyor.
Yan taraftan mı geliyor? Hemen bakıyorum anneciğim. Burada galiba. Elif, Elif, Elif. Elif, Elif, Hulk adam. Hulk adam Mia'yı kaçırmış. Gir içeri, gir, gir, gir. Gel şöyle gel, kapat kapıyı, kapat. Şekerleri istiyor bizden. Şekerleri aldığımızı anladı Elif. Şekerleri geri vermemiz gerekiyor.
Anne şekerleri geri vermemiz gerekiyor. Koy şunu, koy şunu, koy şunu.
Vereceğiz hepsini, dur. Poyraz ne yaptın? İksiri içmiş. Bir dakika. Elif buraya gel. Elif kaçırma. Gel, gel buraya, gel, gel, gel. Hulk adamın şekerleri, gel buraya. İksirini içmiş. Hem de Hulk adama dönüştüren yeşil iksiri içiyor. Poyraz Hulk çocuğa dönüşecek birazdan Elif.
Anne bir de yeşil içmiş.
Yeşil içmiş ya, Hulk çocuk olacak birazdan. Poyraz sen ne yaptın ya?
Anneciğim Poyraz Hulk küçük oldu.
Poyraz sana ne oldu böyle Poyraz? Ben sana demedim mi içme diye.
Ben koşuyorum.
Elif Poyraz'ı eski haline döndürmemiz lazım. Yeşil Hulk iksiri o. Onu içen Hulk çocuğa dönüşüyor.
Ben de içeceğim.
O sarı anneciğim, o iyileştiriyor, onu vereceğiz şimdi. Poyraz'ı eski haline döndürüyoruz. İçir, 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 içir.
Oh be anne ödüm koptu.
Elif sonunda dönüştü Poyraz gerçek haline.
Ama kedi.
Onu elinden almamız lazım. İyi kapağını kapatmışsın bari anneciğim, iyi bari. Bir şey soracağım. Şimdi Mia'yı kurtarma zamanı Elif. Hemen Mia'yı kurtarmamız gerekiyor. Bunları şimdi Hulk adama geri veriyoruz. <gasps> Elif buraya gel. Elif Hulk iksiri bir tane daha buldum. Sihirli jel. Hulk'u yok edebiliriz bununla. Bak bu da yeşil, görüyor musun?
Anne.
Rengarenk iksirler, jel şekerler. Hulk bize ne getirmiş böyle? Elif bu ne? Elif.
Anne.
Çilekli jelibon.
Açacağım.
Elif bak. Elif toz getirmiş. Bir tane de toz, sihirli toz bu Elif. Ben bunun ne olduğunu biliyorum. İnanmıyorum, neler getirmiş böyle. Elif birazını alsak mı acaba?
Anne Mia'ya zarar Verin.
Elif, Mia'yı riske atamayız. Topla hepsini bunların, kapıya bırakıyoruz ve Mia'yı kurtarıyoruz, tamam mı? Haydi bakalım gel. Bir tanesini ver. Aa, bitirmiş. Sen ne yaptın?
Yine mi dönüşecek?
Eyvah, koy içine, koy koy koy. Anlamaz inşallah Hulk adam bunu. Hadi bakalım götürüyoruz şimdi. Poyraz ne istiyorsun hala? Poyraz tamam, o kalsın elinde, gel gel. Hadi gel, bir şey olmaz.
Anne şunu koyalım anne, şunu koyalım bunu.
Gel bakalım.
Ay koy.
Tamam, bu bizde kalıyor, bu dönüştüren. Bunu sakla. Bunu vermiyoruz. Bunu şimdi kapının önüne koyuyorum.
Hayır anne, Mia'yı riske atamam ben.
Tamam hadi koy bakalım. Gel gel gel. Gel bana kapıyı aç Elif. Gel bakalım anneciğim. Şimdi Elif ben bir bakayım oradalar mı, tamam mı? Ona göre koyacağım, tamam mı? Bakalım Hulk adam ve Mia burada mı? Elif. Elif yoklar.
Ne?
Elif yok, götürmüş Mia'yı. Elif götürmüş anneciğim dış kapının oraya.
Ay ışınlanmıştı.
Koş koş koş, dış kapının oraya çıkıyoruz ya. Olamaz, Mia gitti. Eyvah, Mia'yı kaçırdı. Hulk adam götürdü kedimizi ya. Olamaz.
Anne buradalar.
Ne diyorsun? Neredeler? Hulk adam da mı orada?
Evet anne, Mia'yı bırakmıyor.
Gel buraya, gel gel gel. Ben alacağım Mia'yı. Şekerleri verip alacağım. Sen geç.
Ben vereceğim, ben vereceğim.
Sen geç saklan. Tamam bir dakika dur. O zaman adım adım gidiyoruz. Bekle. Elif. Elif şekerleri istiyor. Anneciğim ver bana, ver bana, ver bana, ver. Elif ver bana, Elif ver bana. Yavaşça veriyoruz. Yavaşça veriyoruz. Hulk adam aldı şekerleri. Bırak kedimizi. Tamam bırak artık kedimizi. Elif bırakıyor. Elif bırakıyor Mia'yı. Mia geliyor. Al Mia'yı kucağına al. Elif kucağına al Mia'yı.
Canım kedim.
Aldın mı? Ay Mia'yı kurtardık Elif. Getir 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 anneciğim. Getir şöyle al bakalım kucağına, iyi mi? Bak bakalım Elif, bir şey olmuş mu Mia'ya? Bir şey yok değil mi anneciğim? Ay çok korkmuş. Elif baksana anneciğim nasıl korkutmuş kedimizi ya. Kötü Hulk adam. Elif.
Ha.
Elif. Poyraz nerede?
Buralarda Poyraz mı?
Poyraz. Poyraz'ı kaçırdı Elif. Niye kardeşini almadın? Poyraz onun yanında kaldı. Poyraz buraya gel. Hii, Poyraz almış. Poyraz'a iksir içiriyor. Hulk çocuğa dönüştürmeye çalışıyor Poyraz'ı. Elif. Elif çabuk yok eden şekeri getir. Elif çabuk jel şekeri getir buraya. Hemen Hulk adamı yok edeceğiz şimdi.
Anne anne getirdim.
Elif. Hii, iyi ki bunu ayırmışız. Şimdi ben bunu...
Anne Mia'yı kucağıma alayım da tekrardan.
Al al Mia'yı kucağına al. Ben şimdi bunu Hulk adama veriyorum ve Poyraz'ı kurtarıyorum. Hadi bakalım gidelim yanlarına. İşte getirdim. Bu senin en sevdiğin şeker. Yakala bakalım. Al bakalım. İşte yakaladı Elif. Şimdi açıp onu yiyecek. Evet Elif açıyor. Evet ve yiyor Elif, şimdi kaybolacak. Yüzüne bir şeyler oluyor.
Anne o kadar kayboldu. Kedi de kaçtı.
İşte başardık anneciğim. Poyraz buraya gel. Poyraz. Hulk adam şekerleri bunlar. Açma sakın Poyraz onları. Elif sakla onları. Niye onun yerine oturuyorsun Elif? Hulk adamın yerine. Hadi gidiyoruz. Aa Elif kedi nerede? Elif? Kedimiz de mi kayboldu yoksa?
Ya.
Mia neredesin Mia?
Neredesin? Burada mı acaba? Nerede ya? Yok burada da yok. Gel gel gel. Elif gel buraya gel. Poyraz'ın yanına gidelim. Orada mı? Getir hemen. Getir hemen kedimizi. Poyraz getir bakalım şu şekerleri. Hadi gidiyoruz. Gel gel gel. Hulk adam gelmeden bu evden çıkmamız lazım. Üst kata çıkıyoruz. Gel bakalım. Şurada dursun bakalım şöyle. Elif hadi buraya gel, gidiyoruz. Elif. Elif. Hadi gel. Ay kediyi getirdim mi? Hadi üst kata çıkıyoruz anneciğim. Çabuk çabuk. Gel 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 gel.
Ne oldu?
Gel gel, kapat kapıyı, kapat kapat.
Ne oldu?
Babanla Poyraz nerede onu söyle.
He?
Babanla Poyraz nerede?
Onlar solda keyif yapıyor.
Tamam, senin buraya geldiklerini gördü mü? Geldiğini gördüler mi?
Görmediler.
Tamam şimdi al bakalım şunu. Gel yanıma gel. Bak neler aldım marketten Elif.
Ne oldu?
Ama onlara söylemiyorsun bak, sadece ikimiz yiyoruz.
Marketten ne aldın ki?
Sadece ikimiz yiyoruz. Önce söz ver.
Söz.
Tamam mı? Hadi gel aç bakalım şimdi sepeti. Gel gel gel. Bekle şimdi bak. Bak şimdi dur. Bu bir.
Oo!
Bak şimdi Elif bu iki. Elif bak şimdi bu üç. Elif bak bu dört. Görüyor musun anneciğim?
Başka?
Bak çilekli.
Bunu ben şimdi açacağım.
İçine koy, tamam tamam, yiyeceğiz, ikimiz yiyeceğiz. Bak şimdi geliyor, hazır mısın? Böğürtlenli geliyor bak. Hazır mısın? Başka başka Elif bak bir tane daha.
Çilekli.
Ve son olarak da bir sepet dondurma aldım. Ama bak Elif babanlara söyleme ne olur, bak ikimiz yiyelim tamam mı?
Söyleyeceğim.
Hadi gel bakalım şöyle.
Ben neden söyleyeyim ki?
Şimdi seçelim tamam mı? Hangisini yiyelim Elif sence?
Ben bunu yiyeceğim. Sen böğürtlenli ye.
Onu mu yiyeceksin?
Ya, istediğini ye.
Elif ben şunu çok seviyorum normalde ama şunu da seviyorum.
Anne.
Bir dakika. Ses geliyor. Poyraz geliyor. Poyraz geliyor. Sakla sakla sakla. Sakla sakla. Geliyor geliyor geliyor. Sakla. Şöyle sakla. Getir getir getir. Getir getir. Sakla sakla diyorum.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Sakla geliyor diyorum.
Ya yiyeceğim.
Onlar gidince yiyeceğiz. Gel buraya. Gel onları oyalayalım gel.
Ya anne ya.
Şöyle üstünü kapatalım.
Neden şimdi yemeyeceğiz?
Gel yanıma.
Ağlayacağım ağlayacağım.
Gel gel. Sen ne yaptın ya Poyraz Ali? Aa! Elif ne yaptı bu? Ya sen ne kadar yaramazsın ya. Çık git buradan ya. Ya Poyraz bu ne? Seni babana söyleyeceğim. Bekle sen. Ya ne yaptığını gördün mü Elif ya? Gel buraya gel. Ne yaptığını inanamayacaksın sen Poyraz'ın.
Ne yapalım?
Bak görüyor musun? Ne yaptığını görüyor musun? Poyraz Ali. Çık git buradan Poyraz Ali. Çık git tamam, ben toplarım tamam. Poyraz çık. Neyse Elif hadi gel biz seninle toplayalım
Dur dur dur.
Aa baba anne sen
şuraya gel.
Niye döktün?
süpürgeyi sür, ben de şey yapayım.
Aynen aynen.
Onunla yarış yapayım.
Silersin tamam. Tamam hadi bakalım toplayalım gel.
Süpürgeyle yarış.
Bak annenle abla kesin içeride bir şey karıştırıyorlar, tamam mı? Şimdi biz maskelerimizi takacağız, oraya yiyeceğiz. Dur dur bekle, dur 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 dur. Siz bizde habersiz bir şeyler yaparsınız. He? Bunu tak bizi tanımasınlar. <laughs> Poyraz bu ne ya? Dur dur güzel oldu. Gözlükleri nerede? Gözlüklerim buradaydı. Gözlüğümüze takalım.
Evet. Şimdi sıra bende, dur. Şimdi ben var ya, benim maskelerim daha güzel. Gel dondurma alacağız. Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Bir sürü dondurma var. Kesin orada bir yerde saklamışlar bunlar.
Elif orada birileri var. Elif baksana şunlara. Onlar kim ya? Gel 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 balkona gidelim.
Anne kesin babamla Poyraz.
Geliyorlar. Koş koş. Hayır değil onlar değil. Geç geç geç. Geç Elif. Kim bunlar ya?
Anne Poyraz'ın bağırma sesiydi, duymadın mı?
O muydu? O muydu? Şş, bir dakika dur dur.
Ya anne Poyraz görmüyor musun?
Bakacağım bir saniye dur. Bir dakika dur bakacağım.
Bak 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 bir sürü şey. O geriye koş çabuk çabuk çabuk. Biz çıkalım burada odada yiyelim gel. Siz bizde habersiz bir şeyler yiyorsunuz. Al git al git al git. Ha, gel gel gel. Koş koş hemen saklanalım hemen hemen.
Elif gittiler galiba, içeri giriyoruz. Gel gel gel. Elif hırsız girdi eve Elif. Dondurmalarımı aldı yoksa Elif. Bir dakika. Yere bak. Yere bak. Elif hırsız
Anne babamla Poyraz işte.
İpucu bırakmış hırsız. Gel buraya gel. Dondurmalar yok. Ya götürmüşler dondurmaları. Olamaz ya. Neyse şunu alayım da hesabını soracağız Elif.
Sen bana hiç inanmıyorsun anne.
Dur dur dur. Ya bir dinle beni. Bir dinle, plan yapacağız.
Anne.
Şimdi onlara sorduğun zaman, bir dinle, onlara sorduğun zaman ne diyecekler? Biz almadık, biz yapmadık. Biz bunun yolunu ortaya çıkaracağız. Gel bakalım şimdi. Biz bunun bir yolunu bulacağız ve gerçeği ortaya çıkaracağız.
Anne maymun adamı İşte.
Fil adamı çağıracağız. Fil adam. Gel şimdi. El ele tutuşuyoruz. Fil adamı çağırıyoruz, tamam mı? Bizi hırsıza doğru götürecek.
Anne bunun sembolünü de koyalım ki anlasın.
Bir. Hayır Elif, hayır hayır, çek şunu. Hadi gel bakalım. 1, 2, 3 fil adam buraya gel diyoruz. Bir fil adam, fil adam diyoruz. 1, 2 şimdi. Fil adam, fil adam, fil adam, fil adam, fil gel.
Bir adam, bir adam, adam, ya, gel. Anne tam da gelmiş orada.
Elif fil adam geldi. Bizi hırsıza götürecek şimdi anneciğim. Hırsızın kim olduğunu bulacağız ve bize dondurmalarımızı getir fil adam. Eğer dondurmaları getirirsen dondurmaların yarısı senindir.
Bir adam, buna kim taktığını bize bul.
Evet.
Bunu küçük bir çocuk takmıştı ama kim olduğunu biz de anlamadık. Yanındaki de dev gibi.
Evet. Evet onu da bul bize fil adam. Hadi bizi gerçek hırsıza götür, gidiyor.
Al bu da senin olsun.
Dur. Hayır dur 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 dur.
Anne bir adam kimi gösteriyor?
Elif fil adam galiba Poyraz'la babanı gösteriyor. Hırsızı ortaya çıkardık. Fil adam gidebilirsin artık, tamam, dondurmaların yarısını sana göndereceğim. Bak söz veriyorum, tamam mı? Sen bize hırsızı buldun ya, tamam şimdi gidebilirsin. Gidiyor. Elif gidiyor bak.
Anne bak senin dondurmalarımızı aldığını biliyoruz.
Ne dondurması ya?
Hemen dondurmalarımızı veriyorsun çabuk.
Ne dondurması?
Bak fil adam bize gösterdi gerçeği. Elif doğru mu? Doğru mu Elif?
Doğru, doğru.
Ara. Ara her yeri ara. Kalk kızım.
Hayır burada dondurma ya.
Elif çabuk ara Elif.
Bir durur musunuz?
Poyraz'la ikisi aldı. Poyraz'la ikisi. Poyraz nereye gidiyor? Poyraz nereye gidiyorsun? Poyraz? Nerede?
Bak.
Orada mı yoksa? Poyraz yerini gösterdi Elif gel.
Allah Poyraz biliyor yerini.
Gel gel gel. Nerede? Nerede? Göster. Ya bunlar değil ki. Daha kandırıyor bizi ya. İşbirliği yapmışlar. Bizi oyuna getirdiler. Babana bak. Babana bak bir yere sakladı. İşte bak. İşte.
Araba.
Arabaya. Elif!
Ya.
Ya Elif gel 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 gel. Elif buraya gel. Elif dondum. Hayır. Ama Elif bana ver.
Ya paylaşalım, paylaşalım.
Elif bana ver. Paylaşmıyoruz ya.
Ya paylaşalım.
Paylaş gel. Elif. Onlar dondurmamızı aldı. Tamam hadi paylaşıyoruz, gel gel.
Ya paylaşıyoruz.
Tamam tamam. Getir ortaya, koy ortaya.
Poyraz'a bak, Poyraz'a.
Ortaya koy.
<laughs> Al Poyraz.
Tamam tamam, kavga etmeyin. Tamam.
Al Poyraz.
Koy ortaya Elif, ortaya koy.
Hepsini al.
Elif.
Yere koy, yere koy, koy yere.
Evet şimdi her seçin bakalım.
Koy yere.
Seçin bakalım hangisi senin hangisi senin. Hadi bakalım, bir senin bir senin.
Otur.
Ver benim elimi.
Hayır sana yok. Bak o da oturuyor bak. Sana yok, hayır.
Niye?
Vermiyoruz. Sen yemeyeceksin.
Ben küser giderim ha.
Tamam hadi gel gel otur hadi gel otur hadi.
Bak küserim.
Açıyorum.
Tamam o senin.
Senin, bir benim, bir sende var, bir senin.
Tamam.
Niye hep iyi kötüleri benim, bu da benim olsun.
Al, al, bu senin.
Aa, bir dakika ya.
Bu da, aha bu da benim olsun.
Ya en güzelleri senin.
Ya.
Ama hiç canına vermedik.
Elif bana.
Aha.
Bana o mu kaldı? Poyraz dondurmayı açtı.
Açtı bile.
Ya Poyraz Ali ya.
Biz en iyisi ne yapalım biliyor musun? Koy, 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 koy.
Haksızlık bu ama ya.
Koy ben çok güzel paylaşım yapacağım. Koy.
Evet baban çok güzel paylaşım yapacak.
Bak şimdi ben bir bırak geleyim.
Ver.
Bak, sakin.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Ben uğraşacağım.
Elif Elif. <laughs> Poyraz yakala yakala.
<laughs> Poyraz'a bak.
Poyraz yakala babayı Poyraz. Ver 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 ver. Ver bana ver.